Hoşgörü, karşılaştığımız olumsuz durumlarda karşımızdaki kişinin kusurlarını görmezden gelmek, onu bu davranışı sebebiyle kırmamak demektir. Herkes hata yapabilir. Ancak sağlıklı insan ilişkileri için bu hataları affetmek, onları görmezden gelmek her insanda olması gereken özelliklerdendir. Dinimiz de bütün insanlara karşı hoşgörülü ve merhametli olmamızı ister. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanların içinde bulundukları olumsuz yaşam şartları, zorlu yaşam mücadeleleri insanları hoşgörüden uzaklaştırmaktadır. Bu olumsuzluklar sadece kişileri değil, toplumu da olumsuz yönde etkilemektedir. İnsanlar olarak daha hoşgörülü ve saygılı olmak bizlere daha yaşanabilir bir dünya sağlayacaktır. Bununla birlikte empati, bir insanın kendisini karşısındaki kişinin yerine koyarak olaylara onun bakış açısıyla bakmaya çalışması, karşısındakinin duygu ve düşüncelerini doğru olarak anlaması ve hissetmesi, karşısındaki kişiyi anladığını o kişiye ifade etmesidir. Empati sayesinde insan ilişkileri gelişir. İnsanlar arasındaki kavgalar azalır ve zamanla yok olur. Bir insana en son ne zaman yardım ettiniz veya size yapılan bir haksızlıkta gülüp geçebildiniz? En son ne zaman kendinizi karşınızdaki insanın yerine koydunuz? Empati ve hoşgörü insanı yüceltir. Doğru olan yaradılanı severim, yaradandan ötürü düşüncesidir. Çağımızda hoşgörüye her zamankinden daha fazla ihtiyacımız vardır. Güzel bir dünya toplumsal huzur ile mümkündür. Toplumsal huzurun en basit temeli ise karşılıklı sevgi ve saygıdır. Birlikte yaşamak, tüm insanlarla kardeş olmak, onlara gülümsemek, çatık kaşları yumuşatmak bize daha huzurlu bir yaşam ortamı sağlayacaktır. Hoşgörü ve yardımsever bir toplum her zaman diğer milletlerin önünde olacaktır. Mutlu yarınlar için mutlu kişiler, mutlu toplumlar için hoşgörülü ve saygılı insanlar gereklidir. Atalarımızın da dediği gibi, cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol.